Benim mülküme girip çekim yapıyorsunuz.
Özlem. Bakın ben işimi yapıyorum. Burada özel mülk olduğu vesaire yazmıyor ama.
Bakın bu işiniz değil, özel mülk burası, özel mülk.
Buradaki çıkış nasıl sağlanacak?
Biz bir girelim, tamam mı?
Sakin.
Biz bir girelim, mahkemede çekin.
Cenab-ı Allah ne
Tamam.
Siz de çekin özel mülkümde.
diyorsa ne oluyorsa ben onu söylerim.
Bakın. Bak görüyor musun?
Ben ne senin aleyhine konuşurum
Şimdi.
Peki burası
Tamam.
ne buranın aleyhine konuşurum.
özel mülkse orası ne?
Tamam. Burası özel mülk.
Peki hanımefendi.
Kardeşim o izin vermiştir.
Sakin olur musunuz?
Yahu tamam, bir izin aldın mı benden buraya giriyorsun?
Komşularla konuşuyorum. Ben burada komşularla konuşuyorum.
Burası benim.
Buraya E, onlar da evlerine giremiyormuş ki.
Tamam benim mülküm, anlamıyor musun? Kapı, kapı, kapı yoksa. Hayır ben tam ben anlatamıyor muyum?
Tamam, ben bu binaya girmek istiyorum.
Ben şuraya alabilir miyim sizi?
Bakın. Tamam. Tamam, ben buradan geçmek zorundayım oraya girmek için.
Tam şuradan da geçebilirsin.
Toprak yoldan mı geçeyim?
Evet, evet geçebilirsin. Şuradan çıkar mısınız?
Neden? Neden?
Tam burası benim bahçem, çıkar mısınız lütfen?
Alın şunu gidin. Alın şunu gidin.
Bir de sizi dinleyelim.
Sen röportaj mı yapacaksın? Tapulu malım çeviriyorum. Bundan ötesi yok. Tapulu malım bugün çevirmek istedim, çeviriyorum. Ölçtürdüm, belediyeden iznimi aldım, yerimi çeviriyorum.
Hı hı.
Ötesi var mı?
Burası imarda yol olarak geçiyormuş.
Yok.
Bu doğru mu?
Yok, imarda yol yok.
Yol yazısında Tapu var, adımıza tapu var.
Tapu benim adıma ya. Tapu babamın adına.
Evet. Tamam.
Yerlerinde ölçtürdüm. Belediyeden iznimi aldım, çeviriyorum.
Komşular dedi ki zabıtalar geldi, burayı da kapatacaklardı.
Yo gitti, geri gitti.
Buna müsaade etmediler.
Tamam geç. Geç.
Bizlik bir şey yok.
Yok kardeşim yok.
Ee, şimdi burası burasını da kapatacak.
Gitsinler mahkemeye verin dedik. Mahkeme ne derse biz kabulümüz dedik. Benim tapulu malım burası. Ben izin vermişim. Şimdi izin vermiyorum. Çevirdim. Tamam kardeşim.
Bahçe olarak mı kullanacaksınız?
Bahçe olarak kullanıyorum.
Peki şu alanı kapatacak mısınız binanın?
Ya o bana kalmış. Ben arkadaş komşumdur. Müsaade ederim etmem, o bana kalmış.
Ortaya çıkacak. Bunun şeyi yok.
Yani burayı çevirdiyse o zaman şöyle çevirmek zorunda.
Burayı da çevir. Oraya da ağaç tutuyor. Zaptayı ben yapacağız. Biz nereden geçeceğiz? Nereden girip çıkacağız?
Ya iyi de kardeşim nereden girersen çık değil. Ben sana diyorum ki bak mahkemeye ver, mahkeme yolu verirse ben hiçbir şeye itiraz etmiyorum.
Verdi, mahkemeye verdi.
Mahkeme desin ki kardeşim aç yolu, ben açayım.
Babası dedi.
Var mı bundan ötesi? Ya anlaşılmayan bir şey var mı?
Şimdi şu benim gördüğüm binanın tek bir girişi yok mu?
Tamam. Ben bak ben müsaade ediyorum şu anda. Bak mahkeme ol bak mahkemeyi de bekliyorum.
Hı hı. Ama şu anda. Hı hı.
Kapatmamışım hiçbir zaman yolunda. Mahkemeyi de bekliyorum.
Hı hı.
Bak buradan giriyor çıkıyor şu anda. Yani ben burada çoluğum var, çocuğum var, it girmesin, köpek girmesin, kedi girmesin diye kapatıyorum.
Pardon, araya gireceğim.
Köpek giriyor yatıyor.
Siz şimdi özel alanda çekim yaptığınızın farkında mısınız?
Sen özel alan değil, sokakta şu anda.
Nasıl sokakmış? Gel.
Sokakta. Tamam yani bak bunlar bu.
Sen şimdi onu yayınlayabilirsen çok mübarek olur. Gel. Bak dört yüz doksan bire altı parsel. Bak. Bak şu soka- sokağın ortasına kadar tapularsam. Şu an girme hakkınız yok. Çekim yapma hakkın da yok. Ben izin vermiyorum. Kapat şunu, çevir. Sokak bak, tapulu alanımdasın.
Tamam ben buradayım. Sen benimle düzgün konuş.
Orası da benim alanım.
Bak ben buradayım şu anda kardeşim.
Bak. Tamam, o tarafı çekeceksin. O zaman o tarafı çekeceksin.
Kamu alanı ama.
Buradan çekerim istediğim yere.
Tamam. Benim bahçemi çek.
Bakın ben yoldayım.
Bahçene girmem.
Bak burası özel alanım.
Şimdi
Adnan,
Tam
Bahçene girmeden burada
beyefendi.
bahçe, orası
yapabilirim.
saygılı.
çekemezsin.
Tamam, rica
Tamam buradan çekerim ama.
Ben hakkında şikayetçi olurum.
etsem.
Tamam çağır polis,
Beyefendi.
Videoyu aldım.
bak ben buradayım. Çağır polis, ben buradan çekim yapabilirim.
Ben videoyu aldım. Şimdi savcılığa gidiyorum, hakkında da şikayetçi olacağım.
Tamam sen olacağım.
Beyefendi
Tamam ol.
Sen git.
bakın bir saniye.
Tamam mı? Bu bahçeyi çekme hakkın yok.
Git al.
Git o tarafı çek.
Bir
İstediğini
Sen git.
saniye bakın.
çek.
Bir şey.
Al tapum var. Orası da benim.
Burası yol değil mi şu an? Ben onu
Değil.
Oğlum buraya kadar
anlamadım.
Resmi yol değil. Yok.
cat kaldırma kadar da ya ses
Burada yol yok.
Olabilir.
çıkartma bir dakika dinle.
Tapu olabilir ne demek ya?
Burada
Tapuyu
Ya kardeş.
ya bir dakika diyorum sana da.
tanımıyorsan devleti tanımıyorsun kardeşim.
Ya niye tanımayacaksın? O zaman E, yolu kapa.
Allah Allah.
Sen bir dakika. Bak sen burada konuş.
Şimdi burada ben evime nasıl gireceğim?
Adamlarına basma.
Adalet yönlendirsin.
Çıkarmadığın müddetçe.
Ben nasıl
Bileyim kardeşim ya, bir yangın oldu bak, şu ev yandı, burası yandı. Bir ambulans giremedi ya. Kadın hasta, kadın yüzde seksen raporu var arkadaş, böyle bir şey var mı ya? Bu nasıl komşudur, bu nasıl insandır ya?
Burada her gün kaza oluyor. Her gün kaza oluyor. Sebe Ya kapattık zaten, tabii orayı kapattıktan sonra önceden oradan geçiyordu.
Kapatıldıktan sonra mı?
Kardeşim, ne istiyorsun
Kapandıktan sonra burada her gün kaza oluyor.
Hepsi yalan, doğru. Tek doğru sensin. Asıl yalan sensin.
Ben dikmiştim bunu, sonradan getirdiler. Abi bana boş ver, adama sor. Fark etmez. Parasını beraber verdik, parasını.
Ben burayı kapatmış mıyım, kapatmamış mıyım?
Nedir, ayıptır ya,
Haberini yap. Vicdanın varsa bak, orası öyle, o köşe öyle. Ben aldım, iki bin yedide ben aldım, orası
Şu kaldırım dahi bizim bak. Şu kaldırım dahi bu binaların.
Kendi rezilliğini çek. Kendi rezilsin.
Tamam, ben daha eskisinden bahsediyorum.
Allah'tan imandan haberleri yok. Senin kardeşini aldı. Yalan konuşma. Yalan konuşma. Yalan konuşma. Yalan konuşma.
Neşe, Neşe.
Gözümün önünde oldu. Yalan konuşma. Sen yoktun. Niye yalan konuşuyorsun?
Tamam abla, sakin.
Tamam, bir, bir kişinin şeyine herkese mal etmeyin.
Burada bir yangın olsa bu binada nasıl bu bina ahşap binası. Ne asansör girir, ne ambulans girir. Ne ambulans girir buraya, ne de itfaiye girebilir. Dört bir etrafı da bak kapalı. Dört bir etrafı da kapalı. İki tane. Heh. Çekebilirsin. Sizin bulunduğunuz yer burası, bak şurası.
Burası.
Burası da şu şey, ahşap bina.
Tamam.
Ahşap bina burası. Bulunduğunuz yer burası. Yolda burası. Kapatmış olur. Bak bu üst yol. Demin çektiğiniz evin üst yolu. Ön, ön taraf. Yani demin röportaj yaptığınız yer burası. Tam şurada yaptınız röportajı. Burada burası da imarda yol. Bak yol göstermiş. Buradan oturup bozdu.
Sen böyle bir doğru yalancı, yalan konuşuyor. Ben sizin gözünüzün önünde demedim. Sen de tehdit. Kavgaların hepsinden önce.
Ama bakın onlar...
Parasını biz verdik. Niye vereyim yani? Şuranın parasını ben vermişim, ben ödemişim. Niye vermem? Ama diyor ki biz yıllardır buraya yol olarak.
Önünden geçiyor, utanmazlar. Kadının önünden geçiyor.
Önceden bahçenin ortasından geçiyorlardı. Orayı kapattık, buraya başladık.
Aynen. Şu arka.
Bu taşlarını sök istemiyorum, bağırma, çağırma, kavga böyle. Başladı bu şekilde. Sonra abim de yani hani senin yolunu engellemiyorum, araban geçiyor zaten dedi hani.
Daha sonra e, burası bizim tapulu arsamız zaten. Buradan bir anlaşmazlık çıktı. Her seferinde sesli müzik açtı saat on birde, on buçukta başlıyordu. Hırsız geliyor bakıyor. Kapısı olmadığı için buranın. Yol geçen hanı gibi. Tapuda da bahçe olarak gözüküyor. Asla yol olarak gözükmüyor. Bu yüzden de biz de kapatmak istedik. Ama arka taraftakilerin evi yola cephe. Demir kapısının önüne beş tane adam diktiler. Oturdular bacaklarını açıp. Biz burada bahçede oturuyoruz. Bizi de kisiliyorlar böyle sohbet ediyorlar. Bu şekilde bizi tahrik etmeye çalışıyorlar sürekli. Ondan sonra biz de oraya e, bu şeyi kapattık. Teli yapıp e, örtülerle falan kapattık görmemek için. Böyle şeylere maruz kalıp da e, kapatmaya kim olabilir ki? Kapatmak bizim en doğal hakkımız.
Kar iki metre kadar bir yer olsun, sıkıntı yok. Ses karışık şekilde gelip.
Şimdi ama doğrusu burası bahçe diye geçiyor. yirmi altı mı? Ha evet. Aynen.
Yani işi siz bana anlatıyorsunuz ama bu işin başından beri zaten ben...
Bu seneye kadar böyle bir şey yoktu. Bu sene bura kapanınca yani tabii ben tamam kiracıyım ama ben rahatsızım. Ben haftanın iki günü evdeysem üç günü hastanedeyim. Hastanede olduğum için e, gerekiyor ambulans geliyor, gerekiyor ev sahibim götürüyor, gerekiyor komşular götürüyor. Benim durumumu o da biliyor, e, gelen kişi de biliyor. E ben şimdi buradan e, araba burada, orada tel, e, nasıl çıkayım ben buradan kızım? Nasıl çıkayım? Çıkamıyorum kızım. Zor durumdayım. Adamın tapulu yeri olabilir ama bize de bir yol hakkı vermesi lazım. E, yangın oldu nasıl, itfaiye nasıl girecek? Ambulans nasıl girecek?
Tek kapı zaten.
E, tek kapı. E, ben eşyamı çıkaracağım, nasıl çıkaracağım? Bunun buraya bu şekil olmasını istiyoruz. Ol, yani bu şekilde kapanılmasını istemiyoruz.
Evim burası kadastro çalışmalarında bölünmüş. Başkalarının adına yazılmış. Evim de dahil başkasının adına yazılmış. Ben sonra haberim oldu. Mahkemeye verdim. Evi kazandım. Burayı da kazandım. Ama Yargıtay'a yolladılar. Yargıtay Bozdu. Ee, üçüncü şahıstan aldığından dolayısı Yargıtay bozdu. Şimdi bu adam da burayı kapatıyor. Bizim buradan girişimiz çıkışımız yok. Bunun açılmasını istiyoruz.
Yani binanın başka girişi çıkışı
Yok, yok. Varsa bana söylesin, desin ki bu binanın girişi çıkışı var. Bize gerekçe yok. Tapum var. Ben yer benimdir. Ben para verdim aldım diyor. Benimdir diyor. Ama şu anda yer onun. Dün başvuru vurdum. Zabıta geldi. Zabıta da engelledi. Şu anda çevirmeye engelledi. Şimdi mahkemenin sonucunu bekliyorum ben. Mahkemenin sonucunda karar adaletin. Ben burada ben burada girişim çıkışım yok.